Loyka LNB 186 kanal ayarlı numune bölücümüz sandığından bir adet kürek ve fırçası ile birlikte çıkmaktadır. LNB 186 6 milim 36 adet kanala sahip olup partikül büyüklüğüne bağlı olarak kanal sayısını 2, 3 ve 6 olarak ayarlayabilirsiniz. Numune bölücümüzle buğday, un, tuz, soda, şeker ve daha büyük agrega gibi partikülleri rahatlıkla bölebilirsiniz. Bölmek istediğiniz numuneyi hazneye doldurduktan sonra boşaltma kolunu çekerek rahatlıkla bölebilirsiniz.